Taşırma seviyesine kadar D özkütleli sıvıyla dolu kaba, içleri dolu K, L, M cisimleri ayrı ayrı bırakıldığında eşit hacimde sıvı taşarak şekildeki gibi dengede kalmaktadır. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? Taşan sıvı miktarı batan hacme eşit. Yani burada baktığımızda K'nın batan hacmi V, L'ninkine V, M'ninkine de V diyecek olursak L ile M'nin hacimleri eşittir. Cisimlere etki eden kaldırma kuvveti de V batan D sıvı olduğu için sıvılar aynı, batan kısımların hacimleri aynı, kaldırma kuvvetleri aynıdır. L'nin hacmi M'ninkine eşittir. Doğru, hacimleri eşit. K'nın hacmi L'ninkinden büyüktür. Doğru, batan sadece V, bir de dışta kalan kısmı var. Cevabımız E seçeneğidir. K cismi D1, D2, D3 özkütleli sıvılar içinde şekildeki gibi dengededir. D1, D2 ve D3 özkütleli sıvıların K cismine uyguladıkları kaldırma kuvvetlerinin büyüklükleri sırasıyla F1, F2 ve F3 olduğuna göre bunların arasındaki ilişki nedir? Şimdi K cismi aynı cisim olduğu için burada kaldırma kuvveti ağırlığına eşit. Askıda kaldığında da kaldırma kuvveti ağırlığına eşit. Battığı durumda kaldırma kuvveti ağırlığından daha küçük olacak. Burada baktığımızda F1, F3'e eşit olur. İkinci durumda kaldırma kuvveti ağırlığından küçük olduğu için bunlardan daha küçük olacaktır. Cevabımız A seçeneğidir. Birbirine karışmayan D1 ve D2 özkütleli sıvılarda hacimleri eşit, içleri dolu KL cisimleri şekildeki gibi dengededir. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? Cisimlerin hacimleri eşit, kaldırma kuvvetleri farklıdır. D1 özkütlesi D2 özkütlesinden küçük çünkü. Dolayısıyla K'ya uygulanan kaldırma kuvveti daha küçüktür. Ve ağırlığa eşit kaldırma kuvvetleri. Dolayısıyla kaldırma kuvveti K'nın F kadarsa L'nin daha büyük, F'ten büyük, 2F kadar diyelim. Burada ağırlığı G olursa K'nın, L'nin ağırlığı da 2G olacaktır. L cisminin ağırlığı K'nınkine eşittir. Yanlış. K'nın öz kütlesi L'ninkinden küçüktür. Doğru. Çünkü D1 öz kütlesi daha küçük, yukarıda duruyor D2'den. K cismine etki eden kaldırma kuvveti L cismine etki eden kaldırma kuvvetinden büyüktür. Yanlış. Küçük olacak. Cevabımız A seçeneği yalnız 2'dir. Aynı maddeden yapılmış K, L ve M cisimleri şekildeki gibi dengededir. Buna göre yargılardan hangileri kesinlikle doğrudur? Aynı maddeden yapılmışlar. Hepsinin aynı durması gerekirken K yüzüyor, L askıda, M batmış. Demek ki L cisminin içindeki boşluk K'nınkinden daha az. K'da boşluk fazla ki yüzdürüyor onu. Doğru. K, L cisimlerine etki eden kaldırma kuvvetleri eşittir. Hayır, burada sadece cisimlerin maddelerinin biliyoruz cinsini. Belki birinden daha büyük kütlede, birinden daha küçük kütlede almıştır. O yüzden bunu kıyaslayamayız. L cisminin hacmi en büyüktür. Bunu da bilmiyoruz. Sadece L cisminin içerisinde havanın M'den daha çok olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız A seçeneğidir.
Ağırlığı G öz kütlesi DK olan içi dolu K cismi D öz kütleli sıvının içine şekil 1'deki gibi dengedeyken cisme etki eden kaldırma kuvveti FK ve cismin batan hacmi de VB'dir. K cismi şekil 2'deki gibi de 2D öz kütleli sıvının içine atılıp denge sağlandığında FK ve VB için aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Şimdi K cismi 2D'nin içine attığımızda yine yüzecek. Çünkü D'de yüzüyorsa 2D'de yine yüzecektir. Dolayısıyla kaldırma kuvveti yüzenlerde ağırlığa eşit olduğu için kaldırma kuvveti değişmeyecek. Ama batan kısmın hacmi ilk duruma göre daha az olacak. Çünkü V batan çarpı D sıvı kaldırma kuvveti demek. Kaldırma kuvveti burada sıvının yoğunluğu arttığı için batan kısmın hacmi azalacak ve kaldırma değişmeyecek. Cevabımız buradan C seçeneği olacaktır. Şekildeki taşırma kaplarına KL cisimleri yavaşça bırakıldığında cisimler dibe batıyor ve eşit miktarda sıvı taşırıyor. Buna göre niceliklerden hangileri KL cisimleri için kesinlikle aynıdır? Eşit miktarda sıvı taşıdığına göre her iki cismin hacmi aynıdır diyebiliriz. Cisimlerin hacimleri aynıysa kaldırma kuvvetlerine bakacak olursak eşit miktarda sıvı taşırmışlar demiş. Eşit miktarda sıvı taşırdıklarına göre kaldırma kuvvetleri de aynı olmalı. Demek ki aynı ağırlıkta sıvı taşırmışlar. Yani ağırlıkları aynı, kaldırma kuvvetleri de bu durumda aynı olur. Cevabımız buradan E seçeneğidir. Esnemeyen bir ipe bağlı X küresi şekildeki gibi dengedeyken ip gerilmesi T ve yayı gelen kuvvet Fy'dir. M musluğu açılıp sıvı seviyesi K düzeyinden L düzeyine getirildiğinde T ve Fy için ne söylenilebilir? Şimdi burada sıvı seviyesi yukarıya doğru geldiğinde kaldırma kuvveti artacak. Çünkü daha çok batacak. Kaldırma kuvveti artınca ip yukarıya doğru esneyemiyor. Esneyemediği için Fy'de herhangi bir değişiklik olmayacak. Ama ip yukarıya doğru kaldırma kuvveti arttığı için daha çok gerilecek. Gerginliği artacak. İp gerilmesi artar. Fy değişmez. Cevabımız A seçeneği. Aynı maddeden yapılmış hacimleri 2V, 2V, V hacimli X, Y, Z cisimleri D1, D2, D3 yoğunluklu sıvılarda dengedeyken ipteki gerilme kuvvetleri eşit oluyor. Buna göre D1, D2 ve D3 arasındaki ilişki nedir? Şimdi burada 2V D1 kadar kaldırma var. Burada yarısı batmış V D2 kadar. Üçüncüde de yine V D3 kadar kaldırma var. Burada D2'ye az battığı halde T ip gerilmesine sahipse bu bize şunu gösterir. D2 yoğunluğu daha büyükmüş ki kaldırmalarını eşitlemiş. D1 ve D3'e baktığımızda 2V D1 batmış. Dolayısıyla 2V hacimde battığı halde öbürü de V hacimde batmış, eşitlenmişler. Bize D1'in yoğunluğunun bu durumda D3'ün yoğunluğundan büyük olduğunu gösterir. Cevabımız B seçeneği.
Kütleleri eşit içleri dolu KLM cisimleri şekildeki gibi dengededir. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? Kütleleri eşit. O zaman hepsi yüzdüğüne göre kaldırma kuvvetleri de birbirine eşittir. K cismini etki eden kaldırma kuvveti L'ninkine eşittir. Doğru. L'nin hacmi M'ninkinden büyüktür. Şimdi baktığımızda kaldırma kuvvetleri eşitse batan kısımların hacimleri de eşit olmalı. Bize L'nin hacminin M'den büyük olduğunu görürüz bu durumda. Doğru. K'nın öz kütlesi M'ninkine eşit midir? Hayır, K'nın öz kütlesi M'ye eşit değildir. K daha fazla batmış. Yarısından fazlasını M yarısını batırmış. K'nın öz kütlesi M'den büyüktür. Cevabımız B seçeneğidir. X cismin üzeri de içleri dolu K, L cisimleri varken kaptaki sıvı seviyesi H olacak şekilde dengede kalmaktadır. K cismi sıvıya bırakıldığında H değeri değişmezken L cismi sıvıya bırakıldığında H değeri azalıyor. Buna göre yargılardan hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi K cismini sıvıya bıraktığımızda H değeri değişmiyorsa şu an ağırlığı kadar sıvı yükseltiyor. Demek ki yine ağırlığı kadar yükseltmiş. Yani ya yüzmüş ya da askıda kalmış. L cismiyle sıvıya bıraktığında H değeri azalıyormuş. Demek ki L cismi sıvıya bırakıldığında batıyor. Batıyor ki sıvıyı şu an ağırlığı kadar yükseltti. Şimdi ağırlığından daha az yükseltti. L cisminin öz kütlesi sıvınınkinden büyüktür. Doğru. K cisminin öz kütlesi sıvınınkine eşittir ama kesin değil. K'nın öz kütlesi ya yüzecek ya askıda. Cisimler sıvıya bırakıldığında X cisminin batan hacmi azalır. Evet, bunların ikisini aldığımızda X biraz daha az batacak. Çünkü onlar da batırıyordu. Doğru. Cevabımız C seçeneğidir. İçinde birbirine karışmayan X, Y sıvıları bulunan kap taşırma seviyesine kadar doludur. K, L ve M cisimleri kaba yavaşça bırakıldığında şekildeki gibi dengede kalmaktadır. Buna göre K, L, M cisimlerin hangileri kapta ağırlaştırma oluşturur? Şimdi K'yı attığımızda direkt yüzdüğü için kendi ağırlığı kadar sıvıyı dışarıya atacak. K sıvıyı ağırlaştırmaz. L ise X sıvısındaki kısmını taşırabilir ama Y sıvısındaki kısmını taşıramayacak. Sadece yükseltecek. Dolayısıyla L ağırlaştıracak kabı. M de aynı şekilde Y sıvısında yükseltecek, X'ten taşıracak. Y'nin öz kütlesiyle X'in öz kütlesi aynı olmadığı için buradan taşması gereken sıvı dy çarpı V iken dx çarpı V taşmış olacak. Dolayısıyla X'in yoğunluğu da küçük olduğu için daha az taşıyacağından o da ağırlaştıracak kabı. Cevabımız buradan D seçeneğidir.